Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir korku oyunu oynayacağız yani. Adını söylememe gerek yok. Bayağıdır video çekmiyorum. beş beş dört ay oldu. Hatta videolarda yazıyordur zaten kaç ay olduğunu. Ben beş diye okumuştum. Neyse. Şöyle bu videoya bir on like gelir inşallah. on like atın işte ya. Neyse. Hadi şimdi videoya başlayalım. Bugün iki tane Türk korku oyunu oynayacağız. Türklerin Türk yapımı. Neyse her neyse şimdi oyuna başlayalım. Bu oyunu sanki ben bir yerden görmüştüm. Şu anki oynadığımızı. Daha sonra oynayacağımızı hiç girmedim. Bilmiyorum. Bunu görmüştüm sanki. Bu arada arabayla gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Korkacağımız yere. Ah. Araba durdu. Town iki kilometre diyor. İnternet de yok. Arabam bozuldu ve telefonum çekmiyor. Gidip yardım aramalıyım. Bismillah. Yakışıyor git. El var burada. El ne işe yarıyor? Neyse. Aa, ev var. Bak çok korkuyorum ben böyle oyunlardan. Belki bu evde yaşayanlardan yardım, evi kontrol et. Not, not nerede? Posta notunu okumak. Ya bana ne? Ya Allah aşkına illa okumam mı lazım? Nerede? Heh. Tabii git, okuyamam ben bunu. Ya da okuyacağım. Belki önemlidir. Ya okumuyor şimdi. Neyse, görevini bul. Burada ya. Anam bismillah. Görevi nerede? Hocam ne oluyor? Aha! Yardım. Yardım, help. Işığı kapatayım. Anam bismillah. Şaş. Diye böcek sesinden korktum ya. Oyundan gelen. Biraz yüzsem burada. Oynarım. Abim memnun. Normal nam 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 okudum da. Bismillahirrahmanirrahim. Ya vallahi korkuyorum ya. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Ben niye böyle bir oyun yükledim ki? Hiç eğlenceli değil. Siz tabi şimdi belki de gülüyorsunuz. Korkuyorum ben. Ama arkamdan birisi mi geliyor? Şu an çok korkuyorum. Oğlum nereye geldik? Işınlandık sanki. Teleport olduk. Ben anahtarı burada olabilir. Nerede? Enter house.
Konuşmayı unuttum. Korkudan konuşmuyorum. Çöpün içine atmışlar belki. Ben de çöpe atın. Korkuyorum ben ya. Korkuyorum korkuyorum ben. Ben bu anahtarı mı arayacağım bir saat ya? Arkadaşlar videoyu keseyim ben. Ben bunu bulamayacağım bir saat çünkü. Arkadaşlar bulamıyorum. Bir saat arayıp geleme bulamayınca gelemeyen pişmanlık hissi. Gelemiyor yani. O nerede bu ya? Ben bulamıyorum bunu. Ben mi kötü oynuyorum bu oyunu? Anahtarımı çok iyi sakladılar. Ben buraya geri dönmem. Şu anahtarı bulmam lazım. Uf. Taktım kafaya ya. Arkadaşlar diğer oyuna geçsek mi? Son bir şöyle tur atayım. O yine bulamazsam geçeceğiz. Gidin buraları falan sakladılar. İnşallah bulamam da diğer oyuna geçeriz. Çok korkutucu bu oyun çünkü. Diğer oyun da korkutucu kesin. Ya Allah aşkına yok. Bir kez daha deneyeyim. Çık çık çık. Çık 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 çabuk çık çabuk. Oh, rahatladım. Arkadaşlar şimdi diğer oyuna geçiyorum bak. Poncal yazıyor. Şu. Nasıl bu oyunu ilk kez görüyorum arkadaşlar. Ama beş dakika olmuş. beş dakikam boşa gitti ya. Bu ne lan? Opting. Ayarlar yerilmiyor. Değil mi? Bu şeymiş. Deneme sürümü. Açıl lan. Dondu deme ya. Oh. Açılıyor. Oyundan attıysa gelen pişmanlık. Familiar, ben bunu okudum arkadaşlar. Siz İngilizce bilmediğiniz için okuyamazsınız. Ben İngilizce kitabını yazmadım. O yüzden okuyamadım. Ne diyorum ya? Arkadaşlar merhaba. bin dokuz yüz doksan iki yılındayız. Kamerada o zaman mobizen vardı. Ve ben havadan gelmedim asla. Buraya teleport da olmadım. Ve asla bu bir oyun değil. Asla oradan araba geçmedim. Ve asla bunu bilmiyorum.
Kesinlikle oyunu biliyorum. Allah aşkına ben niye bu arabayı takip ediyorum şimdi? Neden bu arabayı izliyorum ben? Hiçbir yerde yok. Şarkı çok gıcık ediyor beni ya. Ya kapat senin şarkını. Allahu Ekber. Keşke kapanmasaydı, bu biz miyiz? Hop yaz. Ne biçim kontrol? What? Lan? Baştan başlatma, ben bir saat bak izleyemem. Dın dın. Oyuna tekrar giriyorum. Bir saat oyuna gireceğim şimdi. Yine deli şarkısı dinliyoruz. bin dokuz yüz doksan iki yılında. Arabadan indik. <clears throat> Hadi bismillah. Elma var. Koşma varsa sıkıntı işte. Şu sensitivity çok kötü bunun. Bir ayarları da girmek istemiyorum bak bir de. Sonra oyuna giremiyorum. Sana şunu oynayamam ki ben böyle. Neyse. <gasps> Nefes alıyorum, korkmadım. Sadece nefes aldım. Nereye gideceğim ya? Sensitivity bok gibi mi? Belki de şeyin altında yok değil. Yardım edin. Ya ne yapacağım ya ben yağmurun içinde ben piksel piksel yağmurlar ya. Dur bekle. <clears throat> Aa buradanmış lan. Tut şunu artık. Tut. <clears throat> Alo. Ben sosu gel çık here ne sen sadece onları oku. Hiçbir şey anlamadım. Hell. Cehennem demek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır lan? Aa. Lan. Allah belanı vermesin. Oyun bu kadar mı? Senin gibi oyuna ben. Bu kadar kısa oyun olamaz. Bu oyunu da sileceğim. Gerçekten gerçekten oyun çok kötüydü. Hatta buradan Play Google Play'e girelim.
Şöyle bir bakalım. Bak. Türk yapımı korku oyunları yazmıştım. Böyle bunlar çıkıyordu. Şimdi direkt bu videoyu yükledikten sonra yine video çekeceğim. Çok çekesim var çünkü. Hadi arkadaşlar. Dur on dakika olsun. dokuz çok kısa gözüküyor. on dakika olsun, biraz şurada zaman geçirelim. on Galatasaray'a falan bakın şöyle.